Sevgili Özge Şahin'in yanına doğru geçiyorum. Bayram soframıza şöyle bir bakalım.
Evet, bayram sofrasında. Önce bir pilavını pişirelim mi bayram sofrasının diye düşün.
Kedi biraz önce bö mü dedi?
Benim yüzümden olabilir.
Gerçekten bö dedi.
Böyle dedi çünkü demin burada et kavurdum falan.
<laughs>
O yüzden evet.
O ondan.
Şimdi arkadaki ekip besleyecek onu muhtemelen.
Bö de diyemez.
Şimdi bir tane ben böyle et pişirdiğim günler benim yüzümden diyorum. Şimdi bir soğanım var. Hafif de önden öldürdüm. Bir de fasulyem var. Şimdi taze fasulye çıktı.
Evet.
<clears throat> Yani bu pilav için böyle çok fazla almanıza gerek yok.
Ben de geçeyim artık işimin başına.
4-5 tane alsanız yeterli. Hani böyle kilolarcaya gerek yok. Fasulye de şu anda yeni turfan da bir tık pahalı diye söylüyorum. Şöyle 3-4 tane fasulyeyle müthiş bir pilav yapabilirsiniz.
Çok severim biliyor musun böyle fasulyeli falan.
Evet.
Fasulyeli pilav, bademli pilav, limonlu pilav, pilav her şey.
Çağla, ben seni artık çok iyi, çok iyi anladığım için <laughs> gerçekten şey diyorum, hani bu pilava muhtemelen Çağla bayılır yani.
Beni sen, evet benim artık <laughs> neyi sevip sevmediğimi çok iyi biliyorsun. Kesin Çağla bayılacak değil mi?
Şöyle biraz tuzunu koyalım. Biraz karabiberini koyalım. Ben basmati pirinç ya da yasmin pirinç tercih ediyorum. Şöyle onu da koyalım hemen.
Ay basmati, evet şu basmatiye biraz alışsam ben çok güzel olacak.
Biraz kavuralım. Gerçekten öyle.
Evet evet kesinlikle.
Yani glisemik, evet daha tok tutuyor.
Nişasta yükü daha az ya aslında.
Galiba insülin direncini çabuk zıplatmıyor.
Hocam evet şu pirinç... Ay hocamı dinlendireceğim dedim ama bunu sormadan edemeyeceğim.
<laughs> Yine dinlendiremedim.
Normal pirinç yerine bu Özge'nin kullandığı, şöyle göstereyim, ince basmati pirinçler daha kilo kontrolü açısından daha faydalı olabilir mi?
Daha faydalı Çağla. Evet, yani pirinç ne kadar şişmansa siz de o kadar kolay şişmanlıyorsunuz.
Çok basit diyorsun.
Basmati pirinci, hele hele kepekli basmati pirinci glisemik yükü ve etkisi daha az olan bir pirinç.
Peki çok teşekkür ediyoruz. Evet.
Evet, burada da kavurmam var. Şöyle biraz arpacık soğan kullandım. Çok lezzet veriyor yemeklere. Ayşe ablayı biraz yoğurdum. Arpacık soğanları ayıklamak biraz sabır ister.
Ayşe ablam.
Şöyle domateslerini koydum.
Burada ne oluyor peki şu anda?
Burada da çoban kavurma oluyor.
Neler yapıyorum?
Şimdi <laughs> Çağla süpersin. Şimdi domates koyduk. Biraz biber yine önden öldürmüştüm. Domatesini koydum. Arpacık soğanını koydum. Etlerini kavurmuştum. Biraz çektirmiştim, onu da koydum.
Çok hamarat günümdeyim tatlım.
Vallahi gerçekten süper oldu. Biraz kuru kekik koyuyorum. Hemen et suyunu da veriyorum ve <laughs> bu da pişiyor.
Hangisini yakmayacağım adlı eser.
O artık bitti Çağla'cığım. O kendi kendine kapağını kapatacağız, o bitti.
Hoppa, bu da çok güzel. Etleri daha ne kadar yani ne kadar önceden pişirdin ve ne kadar pişirdin?
Ben zaten önden kavurdum. Ne kadar önce koydum, hiçbir yağ koymadan kısık ateşte suyunu çektirdim.
Ne kadar?
Suyunu çektiği zaman hallettim, bitti.
Bu daha fasulyeler pişecek herhalde daha.
Bu ona artık suyunu biz verebiliriz Çağla'cığım.
Artık verebiliriz.
Evet, süper kavurdun.
Bana da öyle gibi geldi. Şu mudur suyu?
Evet, o tamamıyla suyunu veriyoruz. Kapağını kapatıyoruz. Şimdi burada çok lezzetli bir börek yapacağım size.
Kavurmalı börek.
Şöyle bir
Bilmiyorum hiç duydunuz mu ya da denk geldiniz mi?
kavurmalı. Bunu da kapağını kapatıyorum.
Tamam, süper. Çok teşekkür ederim Çağla.
Rica ederim. Rica ederim.
Şimdi kavurmalı börek yapıyorum.
Kavurmalı börek yapıyoruz.
Biraz zeytinyağı. Madem zeytinyağından konuştuk. Ben de ondan cesaret alarak <laughs> süt koydum, zeytinyağı koydum.
Evet. Alaraktan içine.
Burada da kavurmam var.
Onu nasıl hazırladın onu öğrenelim şimdi.
Evet, hemen onu söylüyorum. Bol soğan koydum. 2 tane soğanı kavurdum.
Evet.
Varsa evinizde bir tane biber koyun. Biber, soğan, sonra da kavurmayı küçük küçük doğradım. Şöyle içine atıp çevirdim. Bu kadar.
Uf, kavurmalı börek ne demek ya?
Çağla, bu nasıl bir şey oluyor?
Bak bak.
Gerçekten yani bayılacaksınız yediğinizde.
Anlatışa bak. Çağla. Yalnız içi de çok iyi görünüyor.
İçi de çok lezzetli oluyor. Şöyle bir eldiven takacağım. Hafiften de onu yayacağım. Bakın gösteriyorum. Şöyle eldivenimle yayayım.
Evet, sınanıyoruz.
Biraz elimi sokacağım, evet şöyle.
Nefsimize hakim olmamız gereken saatler.
Evet, değil mi? Evet, aynen. Bunu akşama bakın şöyle hemen böyle serpiyoruz.
Çok güzel kokuyor gerçekten.
Gül böreği yapacağım ben bundan.
Kebapımsı bir hava esiyor şu an, değil mi?
Ya bu, evet, bu böyle başka bir börek yani.
Böyle bir kebap kokuları.
Kavurma zaten çok lezzetli.
Evet.
Evet.
Şöyle yaptın.
Peki şimdi ben de şunu bir giyeyim.
Sen eldiven takıyorsun sen.
Mecburum. Bunu çünkü bayağı yağlı mağlı bir durum var.
Tamam. Tamamdır.
Şimdi şöyle kapatacağım.
Evet. Hop.
Gül böreği gibi saracağım.
Döndüre döndüre.
Döndüre döndüre sıkı sıkı sarıyorum.
Şimdi kalbura bastı.
Kalburabastı yapacağım. Bu benim babaannemin tarifi.
Hadi bakalım.
Ekranda malzemeler çıkacaktır. Herkes der ki şimdi tahmin ediyorum. Benim de anneannem yapardı. Burada da konuştuk şimdi yayından önce.
Anneannelerin geleneksel
Anneannemin, babaannemin tatlısı. Şimdi şöyle biraz alıyorum. Eskiden kevgire ya da kalbura basılırmış. Bizimkiler de babaannem Sivaslı, Gürünlü hocam. O yüzden her bayram bunu yerdik biz yani. Şimdi şöyle açıyorum. İçine bir yuva koyuyorum. Bolca ceviz koyuyorum.
hamurun zaten malzemeleri nasıl yaptığın hepsi ekranlarda.
Hamurum, evet, içinde biraz sirke koydum kıyır kıyır olsun diye. Yoğurt var. Sadece bir yemek kaşığı toz şeker var içinde. Çünkü şurada şerbeti var. Şerbetini dökeceğiz. Böyle de kevgire basıyoruz.
Allah Allah, böyle bir şey mi?
Evet, şöyle kalbura bastı.
Kalbura bastının böyle bir deseni mi var üzerinde?
Evet evet, kalbura bastı zaten o yüzden.
Nasıl hiç yemediğim belli mi?
Kalbur ya da kevgir. Evet, sen şerbetli tatlı.
Sıfır.
Ben şöyle yaptım. Şimdi ben de şerbetli tatlı çok sevmiyorum. Çok fazla şekerli geliyor. Şerbetini yarıya indirdim.
Evet.
Böylece şöyle oldu. Kurabiye kalbura bastı gibi bir şey oldu.
Çünkü evet yani ben mesela bu hamuru içindekini falan çok severim.
Heh, evet.
Onda sıkıntım yok.
Şimdi bunu alıyorum. Şöyle biraz geriye doğru bastırıp sonra çekiyorum.
Geriye doğru çektirerek desenini de veriyorsun.
Hemen desenler gelmiş oluyor zaten.
Aa, rendeye bastı oldu bu da.
Bu da kevgire, kalbura, rende.
Bu çirkin espri de bu arkadaşlarım umarım basmışlardır diye sesime düşünüyorum. <laughs>
<laughs> Rendeye bastı olarak. Çok güzel oldu. Yok, kalbur, kevgir vallahi güzel oluyor. Bu böyle bir tatlı.
<laughs> Ya zaten Çağla'ya bazen böyle söylüyorum bir şey, diyor ki dur ona öyle bir isim koyalım. <laughs> Hemen isim takma.
Rendeye bastı da diyemezsin.
Sonra burada birebir, yani bir bardak suya bir bardak şekerim var. Birkaç damla limon suyum var. Sonra da sıcak tatlıya soğuk şerbet dökeceğim ve bayram tatlısını yapacağım.
Sıcak tatlıya soğuk şerbet dökerek tamamlayacaksın.
Evet.
Harika. Ona da az sonra Ayşe ablam devam eder ama burada hocamızın çok güzel bir tarifi var.
Evet, evet, kesinlikle.
Antikanser salatası. Bugün salataları konuştuk. İçinde nasıl zenginleştirebiliriz? Hocamız çok detaylı bir şekilde anlatmıştı. Hocamızın tarifi olan bir salatayı da sevgili Özge Şahin sizler için yapıyor olacak.
Yapıyorum. Evet, lahanamız var burada. İncecik kıyılmış lahanamız var.
Hı hı.
Bir tane soğanımız var.
Çiğ soğanımız var.
Çiğ soğan.
Belki bir kırmızı soğan da olabilir. Değil mi hocam?
Çok daha iyi olur.
Kırmızı soğan da güzel olur, yakışır. Daha yenilesi geliyor bana kırmızı soğan niyeyse.
Kırmızı soğan değil mi? Evet, salatalarda çok güzel oluyor.
Salatalarda falan yakışıyor. Sonra
Turbumuz var bir tane. Hiç onu da kabuklarını soymadık.
bu turp ve lahananın ortak özelliği ve soğanın üçlüsünden öncelikle bahsedelim. Sonra da isterseniz içerisine koyacağımız baklagillerden ve bakliyatlardan bahsedelim.
Turp ve lahana akraba. İkisinde glikozinolat zenginliği var. Lahanada turptan farklı olarak da sülforafan diye bildiğimiz muazzam bir antikanser var. Glikozinolatlar da sülforafan da çok ciddi doğal antikanser maddeler. Öbüründe ilave ettiğimiz soğanda da çok
Soğan da.
Evet.
yüksek miktarda kuersetin var. O da çok güçlü bir antioksidan.
Antioksidan. Şimdi,
Beluga mercimeği geliyor işin içine.
evet.
Şöyle koydum.
Hocamız der ki hep ne kadar küçülürse bir bakliyat o kadar besin değeri artıyor.
Artar.
Bu beluga mercimeği de herhalde ki en zengin olanlardan bir tanesi.
Evet, yani bakliyatların içinde en güçlü olanı bence mercimektir ve maş fasulyesi dediğimiz küçük fasulyedir.
Fasulye.
Ama mercimek bir de böyle siyahsa etkinliği, gücü daha da artar.
Hı hı.
Zaten o nedenle çok pahalı bir şey olan beluga havyarının ismi eklenmiş. Beluga mercimeği diye.
Ha, diye eklenmiş.
Beluga bir havyar ismi. O eklenmiş üzerine. Orada da çok güçlü bir mor madde, antosiyanin var. O da antikanser bir madde.
Hı.
Burada Meksika fasulyemiz var. Daha önce salata soslarını konuştuk. Ben de size şey söylemek istiyorum. Ben bir çalışma yaptım. Yağsız salata sosları çalıştım. Ama çok lezzetli. Ama hiç yağ kullanmadan nasıl salata sosu yaparız diye biraz reçete çalışmıştım. Arzu ederseniz sonra bir programda onu yapalım.
Aa, önümüzdeki hafta yapalım.
Çok çok güzel oluyor.
Konuşalım memnuniyetle.
Yağsız salata yemek durumunda kalanlar, değil mi?
Yani evet. Evet, yağsız, hiç sıfır yağ, yoğurtla, işte biraz hardalla, hani böyle sıfır yağ bir salata 4-5 çeşit çok güzel yapabiliriz diye
Lezzetli sosu.
Çok iyi.
düşünüyorum.
Harikasın. Vallahi yapalım önümüzdeki haftaya.
Bu arada zeytinyağımı ilave ettim ve limonumu ilave ettim hocam.
Bu kadar.
Bu kadar. Evet.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.